Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni kamerayla ilk videomuz hayırlı olsun, kanalımız için de büyük bir gelişme oldu. Artık mikrofonumuz da var. Yeni GoPro'dan bu sefer DJI'ye geçtik arkadaşlar. Hem görüntü hem de ses de daha iyi seviyeye çıkaracağız kanalımızı. Karşımızda gördüğünüz gibi yeni Tiguan var ve Elegance paketiyle. Daha sonra Life paket ve R-Line'lar da gelecek arkadaşlar. Onların videosunu da yine ayrı şekilde yapacağız. Bildiğiniz gibi ben de bir Tiguan kullanıcısı sayılırım. Babamın bir Tiguan'ı vardı. Uzun süre Tiguan kullandık. Kanalımızda Tiguan'la ilgili birçok video var. Tiguan gizli özellikler gibi videolar var. Onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hemen Tiguan'ımıza dönelim ve detayları size anlatmaya başlayayım. Karşımızdaki araç Elegance paket arkadaşlar. Yani orta paket. Life, Elegance ve R-Line olmak üzere 3 farklı paketimiz var. Diğer modellerden farklı bir çizgi var. Tamamen yumuşamaya başladı. O keskin hatlar gitti, yerine böyle yumuşak hatlı bir araç geldi arkadaşlar. Bu aslında ID serisinden başlayan bir tasarım ama elektrikli olan versiyonlar ülkemize henüz giriş yapmadığı için yaz aylarında gelecek bu arada, hemen dipnot olarak söyleyeyim. Biz ilk önce bu tasarımı Passat'ta gördük. Makyajlı Golf gelecek, onda da buna benzer bir tasarım olacak arkadaşlar. Ve diğer Volkswagen modellerinde de buna benzer bir tasarım göreceğiz. Orta pakete çıktığınızda bu akıllı far sistemini alıyorsunuz. Arkada bir Polo'muz var. Gördüğünüz gibi Polo'nun da en dolu mesela Style versiyonunda da bu far sistemi vardı. Golf'te de aynı şekilde bu far sistemi vardı ve logoya kadar devam ediyordu. Aynı burada da gördüğünüz gibi logoya kadar bu gündüz ledlerimiz devam ediyor. Life'da arkadaşlar bu alttaki krom şeritler 3 değil de teke düşüyor. Burada boyasız parça sayımız artıyor. Ama donanım olarak bu güvenlik önlemleri olarak herhangi bir farklılık olmuyor arasında. Burada hava girişlerimiz aktif. Buradan giren hava öndeki disklerimizin soğumasına yardımcı oluyor. Yan park sensörlerimiz var. Yani akıllı park sistemimiz bu araçta var. Bir önceki Tiguan'da da yine buna benzer bir kaplama vardı arkadaşlar. Dodiklerimizde plastik kaplamalar bu araçta da aynı şekilde var. 235 55 18 ebatına alışımlı jantlarımız. Ön tarafta plastik bir izolasyon malzememiz var. Arka tarafta halı olarak geliyor. Kapı içlerinde gece aydınlatmamız var. Hemen şöyle açtığımızda bakın hemen burada yandığını görüyoruz. Kapı kollarının olduğu yeri aydınlatıyor ve yer aydınlatmamız da var. Şu an bunda yanmadı ama diğer aracın ben görüntüsünü çekmiştim. Onu da size ekleyeceğim buraya. Yerde güzel bir gece aydınlatması yapıyor. Bastığınız yeri rahatlıkla görmenizi sağlıyor. Orta taraftaki sütunlar parlak malzemelerle yapılmış. Yine arka tarafa doğru arka camlar da karartılmış durumda arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde bakın hemen halı olduğunu size göstereyim burada. İzolasyon malzememiz halı. Yine arkada disk frenlerimiz var. Tam bağımsız bir süspansiyonumuz var. Arka tarafa geldiğimizde burada yine Life paketle arasındaki farklar buradaki stop grubumuzda oluyor. Yine ön taraftaki gibi arkada da bu gündüz ledi gibi logoya kadar devam ediyor. Dörtlülerimiz de led olarak yanıyor. Tüm grup led olarak yanıyor. Hemen geri vites lambamız hemen şu iç tarafta arkadaşlar. Hemen üst tarafa görüntü de ekleyeceğim. Bakın TSI Yazımızın başında bir E ibaresi var. eTSI yani hafif hibrit teknolojisine sahip. Onun da hemen detaylarını azıcık bekleyin arkadaşlar. Hemen bunu da göstereceğim. Bakın bir krom detay eklenmiş tamponun altına. Artık bu egzoz görüntüsü araçtan kaldırılmış. Herhangi bir egzoz görüntüsü yok. Yani bir fake egzoz da yok. Park sensörlerimiz burada. Küçük bir difüzörümüz var. Bakalım egzozumuz nerede arkadaşlar? Şöyle alt tarafta egzozumuz var. Hemen şöyle sol tarafı alta eklenmiş durumda aracın altında. eTSI demiştim size, hemen Tiguan yazımızda logonun altında hemen onun detayını şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın yolcu koltuğumuzun altında burada bir küçük bir bataryamız var. 48 voltluk. Hemen bu şuranın içerisinde arkadaşlar. Burada ufak bir elektrik motoru var. Aracın ilk kalkış anında ve ara hızlanmalarda motora destek olarak yakıt tüketiminin düşmesini sağlıyor. Tiguan'da şöyle bir küçük detay var arkadaşlar. Hatta birkaç tane detay var. Tiguan ismi Iguana ve Tiger yani kaplanın birleşiminden türetilmiş bir isim. Bakın burada bir Iguana logomuz var. Hatta şurada bir detay daha var. Şişe cam. Şu camlar Türkiye üretimi. Bu cam ve şuradaki cam arkadaşlar. Bakın burada da şişe cam yazıyor. Ama büyük camlar Türkiye üretimi değil. Passat'ta da aynı durum var. Bazı camlar arkadaşlar, şu ara camlar Türkiye'den gitmiş durumda. Ülkemizde üretilip gidiyor. Ülkemizin yan sanayisi de gerçekten bu konuda gelişmiş durumda. Yeni Tiguan'ın bagajı da büyüdü. Tabii 4 santimlik büyüme bagaja da etkiledi. Burada 652 litrelik bir hacim var. Elegance donanımda elektrikli bagaj kapağı da geliyor. Gördüğünüz gibi plakalık aydınlatmamız da LED olarak yanıyor. Burada 652 litrelik hacim gerçekten güzel arkadaşlar. Çok iyi bir hacim var burada. Bagajın büyüklüğünü size şöyle ispatlayabilirim. Bakın bir aydınlatma burada, diğer aydınlatma da burada. Genelde tek aydınlatma görüyoruz ama bagaj o kadar büyük ki iki tane aydınlatma ancak yeterli oluyor. Bir güzellik de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada direkt 220 volt çıkışımız var. Burada bir prizimiz var. Gördüğünüz gibi bir elektrikli ev aletinize herhangi bir aleti burada hemen elektrikli olarak kullanabilirsiniz. 230 volt 150 watt'a kadar arkadaşlar bunu destekliyor. Burada bir eşya bölümümüz var. Yine bakın burada bir eşya bölümümüz var. Şurada ufak bir yer var. 12 volt bir çakmaklığımız var. Koltukları yatırmak için burada bir kolçağımız var. Bunu çektiğiniz anda koltuk sırtları yatıyor. Hatta hemen gösterelim size. Burada koltuğumuz yattı. Burada bir parça gördüğünüz gibi poşet askılığı. Burada bir yer var ve hemen yedek lastiğimizi size şöyle göstereyim. Burada yarım boy bir yedek lastiğimiz var. Hemen ölçüsü 145 85 18 ebatında sizi lastikçiye kadar götürebilecek bir parça arkadaşlar. Burada bagajın hem de büyümesine yardımcı oluyor. Tiguan'ın en güzel özelliklerinden biri arka koltuklarının da ileri geri hareket ediyor olması. Bu da çok büyük bir artı. Hem 650 litre bir hacim var hem koltuklarda ileri geri hareket ettiği zaman burada çok daha büyük bir alan oluşuyor arkadaşlar. Eski kasada da yine diz mesafesi çok iyiydi.
Bu kasada da yine diz mesafesi çok çok iyi. Bakın burada bir karıştan fazla diz mesafesi var. Ve burada da bir klimamız var. Ayarı, iki tane de USB tip C girişimiz var. Hemen şuradan bir motor çalıştırma düğmemize basalım ki buradaki aydınlatmalar çalışsın arkadaşlar. Evet, onu da gördük. Burada büyük bir şaft yüksekliğimiz var. Çünkü bu aracın bir de 4x4 olan versiyonu var. Kolçakta da şöyle bir özellik var. Şuradaki parçayı da çektiğinizde hemen şöyle bastırıyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi böyle bir bardaklık oluyor arkadaşlar. Şöyle burayı da kullanabiliyorsunuz. Alt taraftan da bastırınca bu güzel bir eklenti olmuş. Hemen buraya da bir kalem, kitap, telefon hemen buraya da koyulabilir. Burası da kullanışlı bir özellik. Buradan arka taraftaki eşyalarınızı da hemen almak için de kullanabilirsiniz. Bakın çocuk koltuğu bağlamak için de burada bir parçamız var. Ve sırtlıkta kademeli olarak ayarlanabiliyor. Bakın burada birinci kademede şuradaki ipi çektiğiniz anda burada ikinci, üçüncü kademeye de geçebiliyorsunuz. Hatta ben kendimde size onu göstereyim. Buradan hemen şu kamerayı kendime doğru çevirdiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi sırtlık ayarımız şöyle bakalım. En şöyle geriye geldim. Bu birinci kademesi, şu ikinci kademesi, şu üçüncü kademesi, bu 4, şu 5, şöyle 6, valla 7. Şöyle yatar vaziyete kadar geldik. Baya baya iyi bir özellik arkadaşlar. Özellikle uzun yol kullanımı için hem rahat, konforlu bir koltuğa sahip ve dediğim gibi şöyle ileri geri de hareket edebiliyor. Hemen şöyle koltuğu da aldım. En uç nokta mı? Yok. Şöyle biraz daha gidebiliyor. Şöyle diz mesafem biraz tabii ki bitti ama kısa mesafelerde özellikle veya ön koltuğu da biraz daha ileri alarak burayı kullanışlı hale getirebiliriz. Bakın bu koltuğun tamamen ileri alınmış hali. Aradaki farkı da, iki koltuk arasındaki farkı da size göstereyim. Bakın arada burada bir karıştan fazla bir alan oluyor. 14-15 santimlik bu koltuk ileri kadar gelebiliyor. Ambiyans aydınlatmalar var. Hemen bakın bu köşelerde alt tarafta yanıyor. Ön tarafta tamamen kapının içlerinde de bunu görüyoruz. Bakın buralarda. Kapımızda arkada söylediğim bakın detaylar, şu ambiyanslar, yeni detaylar. Bunlar güzel, yeni yapılmış. Burada kapı kollarında bu detaylarda bir değişiklik yok. Bir önceki kasayla aynı. Burada yarı elektrikli bir koltuğumuz var. Baldır desteğimiz var. Hemen şuradaki parça ileri geri hareket edebiliyor. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. 14 yöne ayarlanabiliyor. Bu kafalıklar dahil arkadaşlar. Güzel bir koltuğumuz var. Şöyle iç tarafı gelelim artık. Passat videosunu izlediyseniz benzerliği göreceksiniz arkadaşlar. Burada orta konsolda biraz farklılık var Passat'tan. Start stop tuşumuz hemen burada. Elektrikli el frenimiz de burada ve burada bakın vitese benzer bir tuşumuz var. Hemen gayet şık bir tuş. Konfor. Burada modları buradan değiştirebiliyoruz. Ya da ses seviyesine geçebiliyoruz. Sport, individual ve gördüğünüz gibi buradan ayarlanabiliyor ve buradan ses seviyesine geçiyoruz arkadaşlar. Sesi arttırıp azaltabiliyoruz.
Bu da çok kullanışlılığı arttıran çok güzel bir özellik ve renklendirmesi de burada gayet şık arkadaşlar. Siz burada ambiyans aydınlatmanıza göre buranın da rengi değişiyor. Elektrikli el frenimiz burada. Auto hold özelliğimiz daha öncekinde vardı. Arkada da hemen tuşu vardı. Burada değiştirebiliyorsunuz. O da arkadaşlar burada menünün içerisine eklenmiş durumda. Bakın park kameramız buradan görebiliyoruz. Park asisti var. Kendi kendine de park edebiliyor. Farklı açılarda geniş açıyla römork kamerası olarak da kullanabiliyorsunuz. Koltuk ısıtmalar geliyor. Klimamızı buradaki düğmeyle kapatıyoruz. Bakın havanın nereye gittiğini buradan görebiliyoruz. Smart, serbest, ayak soğutma, ayak ısıtma, temiz hava, eller serbest. Birçok modumuz var. Otomatik mod gibi ayarlar var. Şu an soğuk hava üflüyor. Fan hızımızı buradan ayarlıyoruz. Dış hava, iç hava, air care özelliği, yani içerideki havanın temizleme özelliği var. Ve rear, yani aracı stop ettikten sonra da fanı çalıştırabiliyorsunuz. Kalan ısıyı veya soğuğu değerlendirebiliyorsunuz. Şöyle kapatalım. Araç bilgilerine gelelim bakın. Start stop'u burada artık arkadaşlar. Buradan kapatıyorsunuz. İç mekan denetimi, yani bir alarm sistemi de, ufak bir alarm sistemi bu araçta mevcut durumda. Listeye baktığımızda Lane Assist, dikkat uyarısı, yorgunluk, Front Assist, acil frenleme, Side Assist, şerit değiştirme asistanları, bu yine asistanlarımızda var. Eco modumuz, Sport ve Individual olarak burada ayarlanabiliyor ve arkadaşlar farklı, bakın hemen kırmızıya döndü ve dediğim gibi buradaki ayar tuşumuzda renk değiştirdi. Mavi aldık. Bakın maviye geldi. Pembe ve lounge dediğimiz farklı farklı renklere geldi arkadaşlar. Tamamen ambiyanslar ona göre yanıyor. Şuradaki detaylar, bu kapıdaki detaylar gayet şık olmuş. Özellikle karanlıkta çok daha güzel görülecektir. Koltuk ısıtmalar ve birçok ayar gayet güzel. Yani bu tasarım yeni ekranla beraber kocaman bir ekran var. Burada 12 inçlik bir ekran var arkadaşlar. Ses tuşumuzu buradan da ayarlayabiliyoruz. Bakın hemen buradan da ayarlayabiliyoruz. Fiziksel bir tuş da var. Yine bu sevdiğim özelliklerden biri fiziksel tuşun olması. Yine elimizi sürterek böyle hani burada dokunma değil de hem dokunabiliyorsunuz hem de bu şekilde ileri geri hareket ettirerek de kullanabiliyorsunuz. Birçok artısı var. Farklı farklı ekran seçeneği kişiselleştirebiliyorsunuz. Bunu gördük. Direksiyon arkasında kulakçığımız var. Bu kulakçıkla vitesi değiştirebiliyoruz. Silecek kolumuzun yerinde artık vitesimiz var. Gördüğünüz gibi burada bir herhangi vites yok. Passat'ta bunu gördük. Artı ID serisi elektriklilerde de yine aynı şekilde burada arkadaşlar vites kolu yine buraya alınmış durumda. Bu da ne oluyor? Burada geniş bir alan bize sağlıyor. İki bardaklığımız var. Hemen anahtarlarımız yeni tip artık. Bu şekilde gördüğünüz gibi yeni tip bir anahtarlığımız var. İki bardaklık ve burada büyük bir saklama alanı var. Hemen bunun içerisinde bunu da yine kişiselleştirilebilir. Burada bir çakmaklık var bu tarafta.
Ve bu da ileri geri hareket edebiliyor. Burada bir kapak yok bunun üzerinde ama şurada iki tane telefonu aynı anda şarj etme özelliği olan bir arkadaşlar şarj istasyonumuz var. İki tane de USB tip C girişimiz var. Burada krom kaplamalar var. Burayı da eşya bölümü olarak kullanabilirsiniz. Hem telefonu şuradan da koyabilirsiniz. Bunun içerisine de saklayabilirsiniz. Bunu kaldırıp buraya da büyük bir eşya koyabilirsiniz. Bu şekilde böyle bir yer yapılmış. Şuralarda deri malzemelerle kaplanmış arkadaşlar. Yani şöyle dizinizi temas edeceğiniz yerler yumuşak malzemelerle kaplanmış durumda. Bu detaylarda yine kalite hissiyatını, kalite algısını yükseltiyor. Güzel detaylar. Aracın özellikle bu ambiyans aydınlatmasını ben beğendim. Hani onu açıkça söylemek isterim. Şöyle krom detaylar bir bütün halde. Şöyle bakın, bu arkası boşluk burası. Sonradan buraya eklenmiş gibi ön tarafta duruyor ve burası devam ediyor buraya kadar. Passat'ta da aynı şekilde. Bakın bu arası çok dardı. Yine bunda da Tiguan'da da bu arası dar. Olabildiğince hani göğüsü ileriye alıp buradaki yaşam alanını genişletilmeye çalışılmış. Bu da çok bir ferah bir alan sağlıyor arkadaşlar. Burada çerçevesiz bir aynamız var ve ambiyans aydınlatmalar, tavan lambalarımızın çevrelerinde de bakın burada da aydınlatmalar var. Hemen dokunmanıza bile gerek yok. Elinizi yaklaştırdığınız anda gördünüz mü? Bakın hiç değmedim bile. Bakın söndü, tekrar yandı. Yaklaştırmanız bile yeterli olabiliyor. Burada ışıklı bir aynamız var ki onlar da beyaz olarak, led olarak yanıyor arkadaşlar. Tutamaklarımız tüm kapılarda var. Evet, şimdi motor bilgilerini ben size vereyim. Bu araç 1.5 litrelik eTSI motorla geliyor. 150 beygir, 250 Nm tork değerleri sunuyor. Burada bir değişiklik yok. Değişiklik nerede arkadaşlar? eTSI E kısmında, yani hafif hibrit bir teknoloji var. 48 voltluk bir lityum iyon bataryaya sahip. Bu da ilk kalkış anında ve ani hızlanmalarda araca destek oluyor. 0 hızlanması 9.1 saniye ve maksimum 210 kilometrelik bir hız verileri var. Yakıt tüketimi ise şehir içinde 8 litre, şehir dışı 5 litrelerde ortalama 6.2 litre gibi WLTP'ye göre, yani daha gerçekçi bir veriye göre verilmiş. ETSI'de hem burada yelken modu da var hem de aktif silindir kapatma teknolojisine de sahip. Gerekmediği durumlarda iki silindiri yakıt püskürtmeye bırakarak sadece iki silindirle devam ediyor. Bu da ne oluyor? Hemen yakıt ekonomisi sağlamaya çalışıyor. Uzun yolda çok sakin kullanımda, güzel akıcı kullanımda arkadaşlar bu araçla çok güzel yakıt değerleri ne kavuşabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, dilim döndüğünce yeni Tiguan'ı size anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.